Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın. Hadi bakalım başlayalım. Neyse haliniz, çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Bakalım neler çıkmış, niyetinize içtiğim kahvenizde neler var? Şöyle bir bakalım. Evet, harika. Çok güzel. Yani hayatınızda çıkış noktası yok dediğiniz her bir noktanın ferahlığa, aydınlığa ve çıkış noktasının güzel bir şekilde olacağını söylüyor. Çözümlenemeyen her bir ip, Arap saçına dönmüş her bir olay İnşallah çözüme kavuşacak. Sıkıntıların içerisinden bakın dipten gelen bir aydınlanma var burada diyor. Sıkıntılarınızda düşündüğünüz, belki borç derdine girdiğiniz konularla alakalı inşallah ferahlığa ulaşacağınızı söylüyor. Hatta öyle ki bakın şurada bir kuş geliyor, farkında mısınız? Hayırlı haberlerin gelişiyle, güzel haberlerin gelişiyle inşallah rahatlayacaksınız sevgili dostlarım. İşte bu da size çok çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Hadi bakalım, güzelliklerle açtık fincanı. Şöyle gösteriyorum. Evet. Hadi bakalım başlayalım dostlarım. Burada plastik sandalye çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hani bu önceden dışarıda düğün dernek falan olurken böyle koyduğumuz o plastik sandalyeler var ya, konakladığımız, insanları konakladığımız o sandalyelerden bahsediyorum. İşte aynen bu çıkmış burada. Yani onlar çok fazla, şöyle söyleyeyim, sağlam olmazdı. Oturduğunuzda böyle biraz şey yapardı, hatırlar mısınız? Titrerdi yani böyle. Ve sevgili dostlarım, bunun olması hani bir şeyleri sağlamlaştırmak istiyorum diyorsunuz ama bir yerden tuttuğunuzda da bazen elinizde kalıyor olabilir. Her tuttuğum olay bir elimde kalıyor diyebilirsiniz. Ya da hani nereden başlayacağımı bilemiyorum ama olayları sıkılaştıramadım ya da sağlamlaştıramadım, bulunduğum alanı sağlamlaştıramadım diyebilirsiniz. Aynı zamanda ikinci bir anlam olarak iş hayatınızla alakalı yaptığınız işlerden kasıt yanlış yaptığınız işler olabilir ve bundan dolayı koltuğunuz sarsıntılı halde olabilir diyor burada. Belki itibar kaybetmeden hemen bir iş değişikliği yapayım diyebilirsiniz ya da durumu toparlama içerisine düşebilirsiniz. Bunu da söylüyor. Yanlış yapabiliriz, hepimiz insanız. Tabii ki elbette yanlışlıklar olacaktır. Çok fazla korkmayın, endişelenmeyin. Ne oluyorsa olacağını varır. Öyle değil mi? Her şerde bir hayır vardır. Bir de bunu düşünmek lazım.
O kadar güzel ki. Avucunuzun içerisinden Yusufçuk havalanıyor arkadaşlar. Şimdi burada Yusufçuğun anlamı dileklerin kabulünü gösterir bizlere. İnşallah evrenin içerisinde o Yusufçuk dolaşsın, dilekleriniz kabul olsun diyelim burada. Çok güzel dilediğiniz dilekler hani kısa zaman içerisinde olabileceğini söylüyor burada. İnşallah ay bitmeden gerçek olsun diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hani boğaların burnuna taktıkları bir şey vardır. Halka vardır, hatırlar mısınız? Ayılara da takarlardı önceden. Ve boğalarda da olurdu. Ve aynen o halkayı görüyorum burada. Ona ne derler? Septüm mü diyorlar sevgili dostlarım? Tam olarak bilmiyorum ismini ama yani onun olması bana şunu gösterir. Onu niye takarlardı? Hayvanı ehlileştirmek için. Yani böyle herhangi bir şey yaptığında, hani oradan tuttuğunda bir şey yapamasın, boynunu büksün dermiş gibi. Ne kadar üzücü bir şey yani, hayvanlara da bunu yapıyoruz. Ve ondan dolayı takılırdı. Ve siz de birilerini ehlileştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani kızgın, öfkeli davranan, ne dediğini bilmeyen insanları hani bir şekilde yola sokmaya çalışıyor olabilirsiniz diyor burada. O yüzden bana bunu gösteriyor olabilir diyor. Ve sevgili dostlarım, burada şunu söylemem gerekir ki hani gözleriniz birbirine çok çok yakın bir mesafede çıktığını görüyorum. Burada arkadaşlar belki göz rahatsızlığınız olabilir, belki şaşılık vardır ya da hani yakını görememe durumunuz vardır. İşte göz tansiyonu vardır. Yani bu gözle alakalı durumları biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim. Bir de gözlerin yan yana çıkması özlem duyduğunuz bir kişiyle kavuşmayı da gösterir arkadaşlar. Hani deriz ya, gözüm yollarda kaldı. İnşallah gelecektir. Hasret duyduğunuz kişi gelip sizinle kucaklaşacaktır diyebiliriz. Evet. Şimdi dostlarım burada şöyle söylemem gerekir ki bir ne derler burada? Hani bir tane hayvan vardı ya, bu kalemun. İşte bu kalemun görünüyor burada. Bu kalemun renk değiştirir ama bu hani düşmanını gördüğü anda kendini koruma amaçlı kamufle eder kendini. Ve burada sevgili dostlarım siz de kendinizi kamufle ettiğinizi görüyorum. Yani bir tehdit var ama hani bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden kendimi en iyisi bir gizleyeyim. Durum neyse bir uzaktan izleyeyim. Uzaktan izlediğim takdirde ben de yolumu o şekilde devam edebilirim. Önemli olan benim o altta yatan sebepleri bilmem ve kimin ne olduğunu anlayabilmem ya da bu olayın bana faydası zararı var mı gibi düşünceleriniz varsa dediğim gibi şu süreçler biraz sizin için kamufle olacağınız bir süreç, kendinizi gizleyeceğiniz bir süreç olabilir. Belki de kendi kişiliğinizden çok başka bir kişilikte bürünebilir ve bu şekilde insanlarla iletişim içerisinde olabilirsiniz.
Yani eğer hani karşınızda bir tehdit görüyorsanız tabii ki bunu yapmak çok doğaldır diye düşünüyorum. Ve siz de bunu yapacağınızı söylüyor dostlarım. Kulağınızı açmışsınız, dinliyorsunuz. Şu aralar kulaklar radar gibi sizde. Çünkü duyduklarınız, etrafınızda ne söylendiği sizin için biraz daha önemli gibi görünüyor sevgili Başak. Ama lütfen etrafınızda boş, altı dolu olmayan sözlere çok fazla kulak asmamaya çalışın. Ve burada etrafta her bir çıtırtıyı dinlediğinizi görüyorum. Bunu yapmaktansa kendi hayatınıza daha adapte olursanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü milletin ağzı torba değil. Hani herkes bir şey söyleyebilir. Yalan yanlış konuşulabilir. İnsanlar patavatsız konuşmalarıyla canınızı sıkmasın. O yüzden söylemiş olduğum gibi biraz kulaklarınızı tıkamanızda fayda var. Hayatınızda ah vah edip dizlerinize vurduğunuz bazı konularla alakalı ferahlığa ulaşacaksınız. Merak etmeyin. Canınızı sıkmayın. Sadece benim söylediğim gibi bakın hani videonun başında söylediğimiz yola geldim orada. İşte aynen o yol sizin için güzel bir yol olacak. Her şey hayrına çıkacak. Her şey güzelliklerle olacak ama önemli olan olumlamalarımızı güzel bir şekilde yapalım. Öyle değil mi? Her sabah kalktığımızda şükrederek kalkalım. Elimize telefonu almadan önce bir camı açalım, pencereyi açalım. Şöyle bir dua edelim. Rabbim bugün de gözlerimi sağlıkla açmama vesile oldun deyip şöyle bir güne başlayalım. Bakın o zaman her şey daha güzel bir şekilde ilerleyecek yani. Evet. Şimdi arkadaşlar torbalar dolu dolu. Saçlar savruluyor. Bir koşar adımda gidiyorsunuz. Yani birilerine bir şey vermek istemiyorsunuz. Torbada gizlediğiniz şeyler sizin için önemlidir. Kadınlar için mesela altın çok önemlidir. Hani altınım olsun kimseye vermeyeyim derler. Erkekler çok fazla hani böyle şeylerle adapte olamaz. Yani pek sevmezler. Genellikle canlı para severler ama yani burada hani bir kadın silüeti görüyorum. Hani kadın ya da erkek olun fark etmez. Hani ben sadece yorum yapıyorum burada. Sembolü yorumluyorum. Belki hani bir eğer kadın başaksanız eğer belki eşinizden birikimlerinizi saklıyor olabilirsiniz. Ya da sevgili dostlarım eşinizin malına, mülküne, parasına konulmasını istemediğiniz için malını kaçırıyor olabilirsiniz. Aman kimseye yedirmesin, aman şey olmasın falan gibi ya da ailesine yedirmesin, cart curt. Yani çoğu insanın hayatında olan şeylerden kasıt olabilir. Burada bir örneklendirme yapıyorum. Ya da Başak Burcu erkeğiyseniz arkadaşlar elimdeki mal mülk gitmesin deyip böyle bir saklıyor olabilirsiniz. Kimseye söylemiyor olabilirsiniz. Belki de gizli birikimleriniz vardır. İşte bunlarla alakalı durumda koşar adımda olduğunuzu görüyorum. Mal kaçırıyorsunuz yani burada bunu gösteriyor.
Şöyle bir bakalım. Evet, şimdi hani böyle şey olur ya, her restoranlarda ocak başları olur. Yani aynen orada ocak başında görüyorum sizi dostlarım. Burada hani keyifli bir ana tekabül ediyor burada. Yani biz mangalı niçin yaparız? Özel insanlar için ya da dostluklarımız için. Dostlarımız gelmiştir. Güzel, keyifli bir şeyler yapalım isteriz. Ve bizim Türk milletinin genel olarak yaptığı şeylerden birisi de mangal yakmaktır. Ve aynen burada siz de bu şekilde görüyorum. Mangal, barbekü artık ne derseniz tabii ki buna. Ocak başında görüyorum arkadaşlar. İnşallah dostlarınızla dost meclisi kuracağınız, keyifleneceğiniz, birlikte bir şeyler yapacağınız, sosyalleşme uğruna birlikte keyifli bir şeyler yapacağınızı gösterir. Çok sıkılmıştınız, monoton geçiyordu sizin için dönem diyebiliriz. O yüzden hani biraz daha kendinizi keyiflendireceğinizi söyleyebiliriz. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Tabii ki herkes alma verme dengesini koruyaraktan bir şeyler ister. Ben de sizden beğeni yapmanızı, abone olmanızı ve yorum yapmanızı sizden rica ediyorum dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi her daim gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Birbirimize enerjimizin tutması için bunlar çok çok önemliydi. Siz de bana destek oluyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun diyelim. Şurada arkadaşlar biraz daha aksın. Hemen anlatıma başlayacağım. Tabağı görüyorsunuz. Gece çektiğim için videoları arkadaşlar biraz böyle zor görünüyor olabilir. Ama ben burada net bir şekilde görüyorum. Merak etmeyin. Şöyle bir göstereyim. Niye gece çekiyorum? Çünkü ben çalışıyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Çalıştığım için de mecbur gece çekmek zorunda kalıyorum. Evet. Şimdi dostlarım burada bir lavabo var ama lavabo dediğim hayrat gibi bir çeşme diyebiliriz biz buna. Ve onun önüne geliyorsun. Hani su içmeye çalışıyorsun ama hani o suyu henüz içemediğini görüyorum burada. Yani yapmak istediğin şeylerle alakalı henüz net bir şekilde kararsız tavır sergiliyor olabilirsin. Ya da hani senin hayrına olan bir şey vardı ama sen bunu reddettin ve işte o hayır gerçekleşmemiş olabilir. Yani bu hayatımızda var mıdır? Olabilir tabii, yani ne zaman mesela Hızır geleceğini bilemeyiz, inanamayız belki ki şu anki dönemlerde de insanlara maalesef inanamıyoruz. Hani geri çeviririz, sonra deriz ki aa işte bak o bizim için gelen bir Hızır'dı ama biz geri çevirdik deriz yani burada. Ya da işte dediğim gibi hani yapılması gereken bir işin yapılmamasıyla birlikte belki o su size verilmemiştir diyor. Yani olabilir. Belki hatalar yapılmıştır. Telafi edilmek yerine belki üstesinden gelemediğiniz için biraz daha onu yıkmış olabilirsiniz. Yani hayat bu. Hayat şartlarında ne olacağı bellisiz. İşte bundan dolayı o çeşmeden pek fayda sağlayamadınız. Ya da şöyle de olabilir arkadaşlar. Hani bir işe kalkıştınız, bir iş yapmaya çalıştınız ve o işin kazancını alamadınız. Bu da olabilir. Ama tabii ki tabuları yıkmıyoruz. Hemen kendimizi yıkıntıya, döküntüye vermiyoruz. Yeni baştan yeniden yeniden devam ediyoruz. Yani sen başarısız olamazsın Başak Burcu. İnatçısın. İnatla gittiğin her bir konuda zaten doğru yolu bulabileceğine eminim diyebilirim ben sizin için. Ve burada aileme çok bağlıyım diyorsunuz. Ailem olsun başka hiçbir şey olmasın diyorsunuz. Gerçekten aile bağlarınızın kuvvetli bir şekilde çıkması güzeldir. Ha, akraba ilişkileri konusunda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. Çevreye karşı ailenizi koruduğunuzu söyleyebilirim burada. Bir çember oluşturmuşsunuz. Diyorsunuz ki bunun içerisinde benim ailem ve kendim varım. Onun içerisine kimse giremez. Ha girer ama şey değil, içtenlikle olmaz diyorsunuz. Yani burada çok net bir şekilde bunu göstermişsiniz. Aslan gibisiniz. Yani devamlı bir şekilde karşılık vermeye hazırsınız. Ama lütfen şöyle karşılık verme gibi durumları biraz daha geri çekmek lazım. Çünkü biri bir şey söyleyince hemen savunmaya geçiyorsun sevgili Başak. Biraz daha onu bırakıp dinleyip o şekilde savunmaya geçmen lazım. Son zamanlarda çok fazla alıngan da olabilirsin, hatta onu da söyleyeyim size. Yani birisi sizin hakkınızda bir şey söylemiyordur ama siz kendi üzerinize alınıyor olabilirsiniz. Ya da biri sizin için paylaşım yapmıyordur ama siz kendi üzerinize alabilirsiniz. O yüzden son zamanlarda bu durumları yaşayabilirsiniz. Lütfen bu konularda biraz kendinize sınır çizmenizde fayda var. Çünkü yani bazen her şey istediğimiz ya da düşündüğümüz gibi değildir. O yüzden hani o konularla alakalı biraz daha kendinizi telkin ederseniz ve telkin ettiğiniz yerde boş verirseniz daha iyi olacaktır sizin için. Evet sevgili dostum, şöyle kartlarımı da senin için açmak istiyorum. Bakalım kartlar bana neyi gösterecek. Çok fazla kart karıştırmayı sevmiyorum. Deste karıştırmayı sevmiyorum. Neden? Çünkü zaten bir enerjide gidiyor ve ben bu enerjiyi bozmak istemiyorum. Yani konudan konuya atlamak istemiyorum. O yüzden hani benim için bir ya da maksimum iki deste daha iyi geliyor. O yüzden sizler de keyfinize varın sevgili dostlarım. Hayatınızda yalancı çıkmış, maskelenmiş insanlardan olduğu gibi kaçıyorsunuz sevgili Başak Burcu. Diyorsunuz ki yani bu hayat içerisinde benim aileme kadar ne varsa her şeyi söylediniz.
Ağzınızda laf eksik olmadı. Ağzınızda dedikodular eksik olmadı. Ve benim hayatıma öyle bir etki ettiniz ki sizi kesinlikle unutamıyorum, aklımdan silemiyorum diyorsunuz. İşte kendi hayatınızdaki bu enerjileri öyle bir değiştirmişler ki dışarıdaki insanlar. Çok fazla takmışsınız dışarıdaki insanları. İşte o yüzden biraz böyle canınız sıkılmış. Dışarıdaki insanlara sınır çizmenizin sebebiyeti de bu zaten. Yani diyorsunuz ki benim hayatımda öyle etkiler bıraktınız ki ben artık sizi o sınırımın içerisine alamıyorum. Siz kendinizi sınırın dışarısına koymaya itelediniz. Ben daha ne yapabilirim ki sizin için diyorsunuz. O yüzden bu insanlardan artık her şeyinizi alıp çekip gitmişsiniz. Benim için artık hiçbir değeriniz, öneminiz yok. Hatta gerekirse ben sizin olmadığınız her bir alana kendimi atmak istiyorum diyorsunuz. İşte böyle de bir durum içerisindesiniz. Ve burada seyahatlere çıkabilirsiniz. İş seyahatleri olabilir sizin için. Ki Nisan ayı zaten bayrama denk geliyor. Belki bayram için planlarınız vardır dostlarım. Doğruyu konuşmak gerekirse şimdi hani falda gördüm seyahat hadi çıkacaksın bilmem ne falan şeyi zaten bayram geliyor yani ne yalan konuşalım. İşte o belki o planlarınız olabilir. Bayram planlarınız olabilir. İşte bunlarla alakalı bir yolculuğunuz görünüyor arkadaşlar. Plan oluşturacaksınız. Hadi bakalım, sürpriz planlar güzel. Sürpriz planlar sizi iyi getirsin, yani iyileştirsin. Olgunlaştım. Yani hiçbir şekilde artık eskisi gibi değilim. Toy ya da çocuk gibi davranmıyorum. Olabildiğince olgun, düşünceli, dönüşümlü bir şekilde düşünce sergiliyorum diyebilirsin sevgili Başak Burcu. Çünkü hayatını artık bir şeye adapte olmayı öğrenmişsin. Belki daha önceden hani çok fazla planların ya da işte çok fazla şeyler vardı hayatında. Ama sen diyorsun ki ben olabildiğince kendimi bir şeye mühürlemek istiyorum ve o hedef doğrultusunda ilerlemek istiyorum. Kendime bir yol çizdim. O yolun ilerisine doğru gidiyorum. Yani onun dışında artık beni hiçbir şey yani şey yapmıyor. Beni hiçbir şey irdelemiyor diyebilirsin sevgili Başak. Ve devam ettiğimde burada diyor ki kalbinizi öyle bir saklamışsınız ki gerçekten o kalbi hani vermekte biraz zorlanıyorsunuz. Aşk ilişkileriyle alakalı da böyle bir düşüncelisiniz belli ki. Hani burada diyorsunuz ki ben hislerimi verdim ama hani geri dönüş biraz zor oldu. O yüzden bundan sonra hislerimi saklayacağım diyorsunuz. Belki siz çok romantiksiniz. Eşiniz böyle değil ya da eşiniz çok romantik ama siz bu kadar romantiklik sizi bayıyor olabilir. Yani o yüzden hani bazı şeylerde şey yaparız. Kısasa kısas yaparız. İşte size belki bu durumlara denk gelebilirsiniz. Hani kısasa kısas sevgilerde bile olabilir. Olabilir yani.
Yavaş ve durağan, dediğim gibi monoton bir süreç sizin için olabilir. Ama burada bakın kutlama çıktı yine. Dostlarla, dost meclisiyle kurduğunuz güzel, eğlenceli vakitlerin var olacağını söylüyor burada. Gökkuşağı çıkmış. Gökkuşağı çok güzeldir. Ki Japon kültüründe, Japon mitolojisinde bizlere söyler ki gökkuşağı cennete açılan bir kapının anahtarı gibidir derler. Cennetin bahçesine açılır derler. Ve burada sevgili dostlarım inşallah sıkıntılı bir sürecin biteceğini gösterir. Aynı fincanımızda gördüğümüz gibi. O sıkıntılı süreçten sonra, hatta kaostan sonra gelen refah, inşallah iyileşme durumları olur diyor burada. Sağlık istiyorsanız sağlığınıza kavuşursunuz. Güzellik hayatınızda iyilik, güzellik istiyorsanız inşallah onlara kavuşursunuz diyelim. Çünkü burada aynı bir cennetin kapısını açılır gibi bir gökkuşağı, renkli bir süreç, güzellikler olacaktır. Renkli olacaksınız. Kişiliğiniz de renkli zaten. İnşallah böyle güzel güzel şeylerle ilerlersiniz diyelim sevgili Başak. Evet, Başak Burcu, yükselen Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan dostlarım çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Sağ olun, var olun. İnşallah sabrınızın mükafatını almışsınızdır. Burada sabrınızın karşılığını almışsınızdır diye düşünüyorum. Enerjilerimiz uyuşmuştur umarım. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.